I don't imagine, I hallucinate and levitate through the pain. I meditate, higher stakes, the devil's advocate. Since I was eight, classmates get blackmailed.
Multimedya dünyasından hepinize merhaba. doksan dokuz model Audi A altı aracımıza çerçeve soket sistemi birebir uyumlu. dokuz inç ekran boyutuna sahip altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı cihazımızın montajını yaptık. Bu cihazımız sekiz çekirdekli, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliği var. En önemli özelliklerinden bir tanesi ön ve arka görüntüyü kayıt yapabilme özelliği var. Bunu flash belleği yapıyor. Kutu içerisinden normalde yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip geri görüş kameramız çıkıyor. Ekstradan alacağınız ön kamera sayesinde arka kameranın görüntüsüyle birlikte önü bu şekilde kayıt yapabiliyor. Her ikisini de aynı ekrandan görebilirsiniz. Yine geri görüş kamerasına geçiş sağladığınızda aynı şekilde bu görüntüyü görebiliyorsunuz. Direksiyona bağlı kılavuz çizgilerini burada görüntüleyemezsiniz. Araç bu veriyi iletmediği için göremiyorsunuz. İleten araçlarda zaten bu veriyi görebilirsiniz. Aynı zamanda ön arka park sensörünün, orijinal park sensörlerinin çizgilerini de burada görüntüleyebiliyorsunuz. Yine buradaki tuşlarınız çalışmaya devam ediyor. Çerçeve sistemi zaten şu şekilde buraya bir bütün olarak geliyor. üç adet U S B'si var. Onları da torpidoya çekiyoruz. Burada kişiselleştirebilir bir ekran var. Burada artı butonuna bastığınızda sık kullanacağınız herhangi bir uygulamayı buraya tek bir tuşa basarak ekleyebilirsiniz. Bluetooth üzerinden görüşmelerinizi yapabilir ya da müziklerinizi de yine dinleyebilirsiniz. D S P ses işlemcisi var cihazımızın. Burada ekstradan dinleyeceğiniz müziğe göre ayarlamaları yaptığınızda çok daha kaliteli bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. YouTube, Netflix, Spotify zaten bunlar içerisinde yüklü olarak geliyor. İstediğinizde siz de indirebilirsiniz. Videolar sıklıkla sorduğunuz sorulardan. İstediğiniz formatta atabilirsiniz. Herhangi bir şekilde format seçmez cihazlarımız. Teknik olarak üst düzeyde olan bir cihaz aslına bakarsanız. Bu ürünlerle alakalı olarak mağazalarımıza geldiğinizde aracınıza uyumlu olarak sadece altı gigabayt bu takmış olduğumuz yok. iki gigabayt, dört gigabayt, altı gigabayt ve sekiz gigabayt iki K ekran çözünürlüğüne sahip ürünlerimiz var. Tüm bu ürünlerimizi görebilirsiniz. Mağazalarımızda test edebilirsiniz. Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda tüm bu ürünleri test edip satın alma imkanınız var. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ship it to the Philippines.